Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir emanet videosuyla yeniden sizlerleyiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Sizler için Emanet dizisinin beşinci bölüm fragmanı hakkında bilgiler, bilgiler vereceğiz arkadaşlar. Heyecan dolu dördüncü bölümü geride bırakan Emanet dizisinin artık beşinci bölüm fragmanı da yayınlandı. Peki beşinci bölümde bizleri neler bekliyor? Seher emanetine sadık çıkmak için elinden geleni yapacaktır. Ama her zaman karşısına çıkan bir engel olacak. Bu engel de Yaman olacaktır arkadaşlar. Dördüncü bölümde de gördüğümüz gibi Seher'le Yusuf ölümle karşı karşıya geldiler. Ama onların yardımına koşan da Yaman olacaktır. Yaman ilk önce günahı Seher'de görecek ve Yusuf'u oraya götürdüğünü sanacaktır. Ama Seher gerçekleri Yaman'a anlatacaktır. İkbal Yaman'ın Seher'den etkilendiğini görmüştür ve Seher için kötü planlarını işe salacaktır arkadaşlar. Fragmanda da gördüğümüz gibi Yusuf'u kaçıracaklar. Yusuf'u kaçırtan kişi de ihtimale göre İkbal olacak arkadaşlar. Tüm suçu Seher'in üstüne atmak için Yusuf'u kaçırtacak. Seher'le Yaman ilk defa emanetleri için bir araya gelecek ve emanetlerini yani Yusuf'u aramaya başlayacaklar. Yaman Yusuf kaybolduğunda ilk önce Seher'den şüphelenecek. Ama Seher'in perişan hallerini gördükten sonra Yusuf'un Yusuf'u Seher'in kaçırmadığını öğrenecek arkadaşlar. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Sizlere hoş izlemeler. Siz de Emaneti dizisini seviyor ve beğeniyorsanız kanalımızı izlemede kalın.